Evet arkadaşlar, bu haftaki dersimize hoş geldiniz. Bu sırada ikinci dönem eğitim öğretim yılı hepimize hayırlı uğurlu olsun. Yeniden söylüyorum. Bu haftaki konumuza gelince, bu haftaki konumuz amper ayarına göre tel, toz verme, makine ilerleme hızı, arkın başlatılması, tozun ve ilave telin kaynak bölgesine gönderilmesi. Tabii ben hazırlamıştım konularımızı gençler. Evet. Görüntü geldi mi arkadaşlar size de? Tamam. Ne demiştik? Amper ayarına göre tel, toz ve makine ilerleme hızı. Toz altı kaynağında kullanılan tel çapı büyüdükçe amper ayarı buna orantılı olarak artar. Aynı zamanda kullanılan toz elektrot çapına orantılı olarak ark bölgesine tamamen kapatacak şekilde aktarılarak verilir. Elektrot çapına göre amper değerleri aşağıdaki tabloda gösterilmiştir arkadaşlar. Şimdi 2,5 milimetrelik elektrot çapına göre 180 ile 300 amper yapmak zorundayız. Diğerleri de tabloda gösterildiği gibi hepsi sırasıyla mesela 3 mm, 4 mm, 5 mm, 6 mm, 7, 8 ve 10 milimetreye kadar amper ayarları gösterilmiş arkadaşlar. Arkın başlatılmasıyla devam ediyorum. Arkın başlatılması ne? Toz altı kaynak makinelerinde kullanılan arkın üreteçler doğru ve dalgalı akımla olmak üzere iki şekilde çalışır. Her iki yöntem ile kaynağın yapılması mümkündür. Doğru akım üreteçlerinde arkın başlatılması özel yapılmış bir buton anahtar ile sağlanır. Kaynak makinesinin toz, tel, amper ve kaynak hızı kaynakçı tarafından ayarlanır. Buton devresi sokulduktan sonra yüksek kaynak gerilimi ya da frekansı oluşturarak kaynak arkı başlatılır. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, kaynak makinesi, tel elektrot ayarı, tel sürme mekanizması, toz deposu, tel elektrot bobini, tel sürme motoru, kumanda dolabı, akım üretici.
Evet. Tozun ve ilave telin kaynak bölgesine gönderilmesi. Yatayda iç köşe kaynağına başlamadan evvel kaynakçı toz altı kaynak makinesinin toz, tel, amper ve kaynak hızını kaynak edilecek parçanın özelliklerine göre kaynak makinesinden ayarlarlar. Kaynak arkı başladığında kaynak tozu ark bölgesine otomatik olarak gelerek kaynak telini tamamen kapatır ve ark bölgesini koruma altına alır. Bu olay otomatik olarak gerçekleşir. Kaynağın hızı çevre faktörleri göz önünde bulundurularak kaynakçı tarafından kaynak esnasında ayarlanabilir. Bir de arkadaşlar şu altlıklardan bahsetmek istiyorum size. Kullanılan altlıklara geldiğimiz zaman kullanılan altlıklar toz altı kaynağında çelikten, bakırdan ve tozdan yapılmış altlıklar kullanılır. Bazen de gerecin özelliklerine uygun kök pasoları altlık olarak kullanılır. Ancak yatayda iç köşe kaynağında altlık kullanılmaz. Gerekli olduğu yerde kök pasoları altlık yerine kullanılır. Nüfuziyet ve paso sayısını belirleme. Nüfuziyet ve paso sayısını belirlemede aşağıdaki hususlar göz önünde bulundurulmalıdır. Tozaltı kaynağında 85 mm kalınlığın altındaki malzemeleri ergiterek tek pasoda kaynak yapılabilir. 180 mm kalınlığa kadar olan çeliklerin kaynağına ise çift paso yapmak gerek mümkündür. Bu kalınlıktan daha fazla olan malzemelerin kaynağı ise daha çok pasoda kullanılmalıdır. Kaynak bölgesi tamamen ergidiği için bu kaynakta nüfuziyet çok iyi olur. Arkadaşlar bu haftaki konumuz bu kadar. Hani kısa kısa 3 tane başlığımız vardı. 3 başlığı da verdim. Bir de şu işlem basamaklarını da size ben söylemek istiyorum. Birincisi kaynak yüzeyine boya, pas, kir ve benzeri atıklardan temizleyiniz. Şimdi hani kaynak yapmadan önce biliyorsunuz bütün parçalarımızı temizlik yapmak zorundayız. En kötü ihtimal tel fırçayla pasımızı ne yapıyorduk? Temizliyorduk. 10 milimetreden kalın parçalara kaynak ağzı açılır. Kaynak ağzı açmamızdaki sebep neydi arkadaşlar? Kaynak nüfuziyeti daha iyi olsun. Parça daha iyi birleşmesi için.
Malzeme cinsi ve kalınlığına göre elektrot ve tozu seçiniz. O malzemenin mesela eğer kaynatacak malzeme bronz bir malzeme ise ona göre tozluk ve elektrot kullanılmalıdır. Bunu biliyorsunuz. Tel toz ilerleme ünitesi malzeme üzerine yerleştirilerek malzeme cinsine ve kalınlığına göre amper ayarını yapınız. O mutlaka hani eğer parça kalınlığı arttıkça elektrot çapı ve amper ayarı da artıyordu. Bu doğru orantılı olarak. Diğer bir hususumuz düz birleştirmelerde elektrot açısını 90 derece ayarlayınız. 4 mm'den ince olan parçalara altlık yerleştirerek elektrodu pozitif kutba ayarlayınız. Amper ayarına göre tel, toz ve makine ilerleme hızını ayarlayınız. Akım çeşidine göre arka oluşturunuz. Çalışma sistemine göre iş parçasına veya elektroda hareket vererek kaynak dikişini çekiniz. Curufu kırarak dikişi kontrol ediniz. Bir de bizim öneriler varmış. Öneriler neymiş ona bakalım. Çalışma sırasında mutlaka dikkatli davranınız. Çalışma esnasında emniyet tedbirlerini alınız. İş giysisi ve eldiveni giymeden çalışmayınız. Mesleğiniz ile ilgili etik ilkelere uygun davranınız. Evet arkadaşlar ben buradan... Evet arkadaşlar bugün ders bu kadar. Ne yaptınız, ne ettiniz bir kısaca anlatın bana sırayla. Emin ne yaptın Emin Bayram? Biz de öyleyiz ya. Biz de hani hiç dışarı falan korkumuzdan çıkamıyoruz yani ne bileyim. Hastalık, pandemi dönemi ne yapacağımız yani yapacak hiçbir şey yok o konuda. Staj falan durumu nasıl? Ya biz ya şu anda bir şey yok diyorsun. Doğru, pandemiden dolayı onlar da şey yapıyor. İyi. ÖSS'ye falan hazırlanıyor mu? Hani benim tavsiyem hazırlan. Çünkü hani öyle büyük bir puan değil yani üniversiteyi kazanmak, metal bölümünü kazanmak. Bilmiyorum hani biraz ama çalışman gerekiyor tabii ki. Aynen. İyi eminim kendine iyi bak tamam mı? Muhammed sen ne Siz- Muhammed sen ne yapıyorsun aslında? Muhammed Kaan. Galiba Muhammed'in ses gelmiyor. Evet. Serhat Pakır sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Bir de Serhat yazıyor. Hoş buldum hocam. Özledik diyor. Vallahi ben de size özledim. Gençler bir hayırlısından okul açsa da bir birleşseydik. Bayağı bir çeneye vururduk yani. Seyit Akın sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Muratcan Söylemez yeni geliyor.
Muratcan hoş geldin. Muratcan ses gelmiyor mu? Muratcan numarasını bilen var mı? Onu da bir yazayım ya. Muratcan numaranı bir yazsana bana. 1338, teşekkür ederim. Tamam yazdım, onu da yazdım. Muratcan geç geldin vallahi, ders bitti sen geldin ha. Ya bırak bu işleri ya. Ya bırak bu işleri ya. Ya bir günde bahaneniz olmasın ya. <laughs> İyi işin rast gelsin kardeşim. Tamam ben seni yine yoklamana var yazdım. Uzaktan eğitim atacağım ben videoyu, oradan derse bakarsın. Tamam, çok kısa 3 tane konumuz vardı. Hatta sana da söyleyeyim, amper ayarına göre tel, toz verme, makineleme hızı, arkın başlatılması, tozun ve ilave telin kaynak bölgesine gönderilmesi. Kısa kısa ben onları anlattım. Oradan bakarsın tamam mı Muratcan? Tamam. Söylemek istediğiniz bir şey var mı gençler? Hepiniz Allah'a emanet olun. İnşallah okul açılırsa gelince görüşürüz, tamam mı? Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoca dersi.
Ama dersin başladı.
Sen nasıl oluyorsa 5 dakikaya ders anlatıyorsun, yarım saat çene çalıyorsun.